Herkese merhaba. Bugün güçlü bir karın egzersizi yapacağız. Yaklaşık 10 dakika sürecek. Olabildiğince nabız aralığını belli bir tempoda tutmak isteyeceğim. Hazırsak başlayalım. Önce biraz ısıtalım bedeni. Yavaşça gel dört el pozisyonuna benimle. Ellerini şöyle kendine doğru çevir bakalım. Biraz bedeni öne arkaya doğru sağa sola doğru taşırken yavaş yavaş da omurgana da bir hareketlilik kat. İyice karnını içeriye doğru çekerken sırtını kapat. Belini karnını aşağı doğru bırakırken de başını yukarıya al ve kürek kemiklerine yaklaştır. Sinek yatan kol yapıyoruz şu an. Kızgın kedi yaparken de biraz bedenini serbest bırakmayı öğren bakalım. Pelvisinden başlattığın hareketi kürek kemiklerine boyuna kadar götür. Sonra tekrar pelvisinden başlat ve başını en son yukarıya kaldır. Şimdi bedenini gel biraz daha sabitle, biraz daha omurganın fokusunda. Başım yukarıda, belim aşağıda. Karnımı içeriye doğru çekiyorum. Yavaş hareket sırtıma doğru getirdim. En son başım içeri. Sonra tekrar hareketi başımdan başlattım. Kürek kemiklerinin birbirine yaklaştım ki başımı yukarı aldım. Şimdi başımın pozisyonu sabit. Kürek kemiklerinin birbirine yakın. İyice belimden başladım. Belimden geldim yavaşça sırtımı. Sırtımdan iyice başıma doğru aldım. Son kez. Yine hareketi pelvisten başlattım. İyice başımı yukarıya aldım. Bıraktım. Evet, en azından hem bedenin ön tarafını hem de arka zinciri bir hareketlendirmiş olduk. Hareketleri yine alabildiğince boynunu, belini koruyarak bütün hareketi center'ından, core'undan çıkartarak yapmaya özen göster. Zaten olabildiğince komut vereceğim. İlk hareket için sırt üstü yaptı bakalım. Ellerini aldım yana, ayakları al yukarıya. İyice belini kapat. Ayakları birbirine bağlayabilirsin. Bu şekilde de gidebilirsin. Dizlerini minik kullanabilirsin. Haydi bakalım, her bir hareket 25 saniye olacak. Başlıyorum. Ayaklarımı hem geri hem yukarıya doğru yuvarlıyorum. Omuzlar kulaklardan uzakta. Başım yukarıda değil yerde. Tamam. Her defasında iyice belimi esnettiğimi düşünüyorum. Ayağımı çok aşağı doğru indirmiyorum. Belim açılmasın diye. Burası yeterli. Tabii ki hepimizin farklılıkları var. Kiminin burada açılıyordur, kiminin burada. Kendine göre o tempoyu bulmaya çalış. Omuzlarım hala kulaklardan uzakta. Son 3 tane. 2. Bir tane daha yap. Bırak bakalım. İkinci hareketim için ayaklarım yine yukarıda.
Yine 25 saniye istiyorum. Bu sefer ellerimle ve gövdemle yukarıya doğru kalkacağım, tamam. 3, 2, 1. İyice uzun. Tekrar yap. Hareket boyundan değil, gövdeden geliyor. Tamam. Başını eğer yoruluyorsan koyup tekrar kaldırabilirsin. Ama lütfen bunu yapma. İyice karnını içeriye çek. İyice merkezden. Hep ellerin seni ayak bileklerine doğru götürüyor. Dizlerim hala bükülü bu arada. Özellikle arka bedeni, arka tarafı kapalı olanlar için dizlerin bükülü kullanılması önemli. İyice uzat. Karnı iyice içeri çek. Uzak, kulaklardan uzakta. 3, 2, bir tane daha. İyice uzat. Şimdi arkadaşlar genelde ben hep böyle veriyorum ama buna dikkat edin omurganızı kullanırken karınla beraber. Ne demek istiyorum? Eğer zaten bedeniniz öne doğruysa, bir kamburunuz varsa lütfen bu bükülmeleri bırakın. En azından 10 dakikalık bir karın serisinde 2-3 defa boynunuzu yukarı kaldıracak seriler seçmeye çalışın, tamam. Yani uzun planklerle, daha kapalı planklerle karın çalışmaya uğraşın. Çünkü bana sorarsanız en etkili karın aslında yüzüstü, el üstü ya da dirsek üstü dediğimiz plank pozisyonları. Hadi bakalım gel plank'e. 45 saniye buradayız. Önce bekle. Poponu sık, karnı içeri çek. Oblikleri de devreye sokacağım. İlk 10. saniyeden sonra haydi başla bakalım. İyice burada kürek kemiklerinden ziyade ayak bileklerinden başlattığın hareket bak. Ta obliklerine kadar gidiyor. Pelvislerini çeviriyorsun. Bunu yaparken poponu yere bu şekilde almak yok ya da bu şekilde yapmak yok. Hep sırtın uzun. Popon, sırtın olabildiğince aynı hizada. Bu tarz noktalarda ben yine şu şekilde yapıyorum. Kendimi görebileceğim bir alan olursa daha da iyi oluyor. O yüzden kendinizi görebileceğiniz bir aynanız ya da bir yansımanız varsa lütfen bakın. Hızlı hızlı yapmayı bırakın. Arabanın sileceğinin düşük modunu düşünün. Oradasınız. Dirsekleriniz dağılmasın. Evet. 4, 3, 2, 1. Bırak bakalım. Şimdi geldim yine sırt üstü yattım. Yine sevdiğim serilerden biri. Arkadaşlar bundan el başımın arkasında olacağı için çok fazla boyundan, çok fazla istemeden boyun itiyorum. Ona lütfen özen gösterin. Ayaklarımı masa pozisyonuna aldım ama öncesinde belimi iyice kapattım. Ayaklarımı paldır küldür almak yok. Her zaman güvenli. Tek tek al. El başımın arkasında. Sağ dirseğimle sol dizimi öpüştürüyorum aslında. Öyle düşün. Geldi. Dokundum. Dokundum. Acele etmiyorum. Bak hep poz vere vere. Bunu 20 saniye isteyeceğim. İyice dokun.
Dokun. Karnını iyice içeri çek. İyice yansın. İyice oblikten de düş. İyice oblikten de düş. 5, 4, 3, 2, üst bacağı sık. Sonra bırak. Artık yavaş yavaş yanmaya başlıyor. Az önce dediğimi hatırla. Lütfen 2-3 tane peş peşe boyun hareketi karınla beraber ekleme. Şimdi geldim. Yüz üstündeyim. Güçlü bir açı olacak. Ayaklarımı aldım. Şınav pozisyonunda tiltimi yaptım. Sağ ayağımı aldım. Sağ el bileğim. Sağ dirseğim. Sol koltuk altı. Aynı el. Bedenim hep minik geziyor. Sol el bileği. Sol dirsek. Sol koltuk altı. Son birer seri daha. Dirsek. Dirsek. Koltuk altı. Gel yukarıdan başla. Sol koltuk altı. Sol dirsek. Sol el bileği. Bırak bakalım. Güzel. Hemen küçük bir çocuk pozisyonu al. Al burada verimli nefes. Nefes verirken ya. Arkadaşlar o akmayı gördüğünüz gibi şınav pozisyonu ama hep öne ve arkaya doğru gidiyorum. Hep ayağımdan aldığım gücü elime, elimden ayağıma. Bütün bunu sağlayan da kor. Haydi bakalım. Tiltini yap. Minik sırtında C istiyorum aslında. Az evvel demedim. Kürek kemiklerinin arasını aç. Korunu iyice aktif et. Sol ayak değil. Sol el bileği. Sol dirsek. Sol koltuk altı. Sağ el bileği. Sağ dirsek. Sağ koltuk altı. Haydi son bir set. Dirsek. Koltuk altı. El bileği. Dirsek. Gelince kabar. Koltuk altına doğru ve bırak bakalım. Şimdi gel yan uzan hemen. Yine sevdiklerinden. Side plank'teyim. İyice uzadım. Topuk, kalça, sırt, boyun aynı hizada. Popoyu önce yukarı kaldırıyorum. Yukarı kaldırdıktan sonra eğer bu harekette yeniysen sadece bunu uygula. Eğer yapabiliyorsan elini başının üstüne al, ayağını kaldır. Burada bekle. Hala yapabiliyorsan da level 3. Gel burada ben de 20 saniye dirsekle dizini buluştur. Bacağın hareketine karşı popon düşmek isteyecek, izin verme. İyice dokun. Dediğim gibi eğer zorsa kal burada. Eğer bu da zorsa burada kal. Ama yapabiliyorsan hala benimle devam et. 2, bir tane daha. Omzuna çökme. Yavaşça bırak bakalım. Hemen gel diğer taraf.
Yine bak bakalım line'ına. Gökyüzünden topuk, papiş, sırt, boyun aynı hizada. Yine level 1'ler burada kalıyor. Level 2 burada kalıyor. 3'ler bende geldi. Dirsek diz. Dirsek diz. İyice çek. Evet. Arkadaşlar bu tarz core çalışmaları çok önemli. Atletik performansın içinde yaralanmalardan kaçınmak itibariyle de sadece karın çalışmalarını şey olarak düşünmeniz beni üzer. Görüntü, six pack, oblikler, sağlam bir duruş bırak bakalım, sağlam bir postür için bu core egzersizleri çok önemli. Ve core'u da yine sadece öne doğru bükülmek diye düşünüyorsanız bu da beni üzer. Core dediğimiz zaman hep bu tarz etraflıca düşünmemiz gerekiyor. Gel bakalım şimdi poponun üstüne. Oturma kemiklerinden biraz daha geriye taşın. Ellerini arkaya al. Lütfen şunu yapma. Omuzlar kulaklardan uzakta. Bunun da kolay ve zorluk derecesi var aslında. Dileyenler minik dizler bükülü yapabilir ama tecrüben varsa iyice uzat. Tamam. Sırtında minik bir C var. Korundayım. Haydi güzelce indir. Bunu istemiyorum. Olabildiğince en uzun hali. 25 saniye yapacağız, tamam. Ellerinden minik destek al. Üst bacaklarını sık. Psoasların devrede. Tamam. Çok yorulduysan küçük yap hareket. Ama yapabiliyorsan yine benimle gel. Karnı iyice içeri çek. Wow. Haydi bakalım. Evet. 5, 4, 3, 2, 1. Bırak bakalım. Güzel. Haydi sırt üstü yattım. İyice yerleş yine matına. Buranın keyfini çıkar. Şimdi arkadaşlar biraz daha aslında az evvel bir leg raise'la başladık. Biraz daha oblikleri devreye sokacağım. Ellerimi bu sefer popomun yanına değil iki yana açtım, tamam. Bak sol yanıma inerken sağ popom yukarı kalktı. Hop, tekrar center'a geldiğimde koydum. Hop, bu sefer sol popom kalktı. Tamam. Haydi 25 saniye. 3, 2, 1, action. Haydi bakalım. Koy popoyu. İndir. Bak ayak merkezinden uzaklaştıkça nasıl aslında core'un devreye giriyor. Nasıl işler zorlaşıyor ona bir bak. Elinden destek al. Arkadaşlar ayak açıldığında bakın center'ım açılmıyor. Yani belim hep kapalı. Belimde boşluk olmayacak. Hep tiltim yapılı. Tamam. Bu. Evet, belim yere değmiyor ama hep kontrolüm var. Şimdi çok pilates alışkanlığı hep şey diyoruz. Poponu yere, belini iyice yere bastır vesaire. Belin açılmasın. Hep insanlar şey istiyor. Aa, belim yerden kalktı. O zaman güvensiz değil. Sen hep yine posterior tiltini her açıda düşün. Son bir tane daha yap. İyice indir, indir, indir. Tekrar gel. Bırak bakalım.
Haydi kalktım. Şimdi oturma kemiklerimin üstündeyim. Bir güzel bir twist hareketim var. En büyük yapılan yanlış twistlerde arkadaşlar. El zaten ya da boyun dönmeyi bildiği için, çok mobil olduğu için senden önce dönmek istiyor. Yani torasinden, sırttan önce dönmek istiyor. Hep beraber döneceğiz. Kendini bir silindir olarak düşüneceksin. Omurgadan döneceğiz, tamam. 30 saniye isterim. Ayakların temasını kes yerden, dizler bükülü, sırtın uzun. Haydi bakalım başla. Elinde sanki bir top varmış gibi düşün. Yere doğru da götürebilirsin, dokunabilirsin ama dediğim gibi başım ya da elim değil, gövdeden, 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 hep gövdeden. Karnımı iyice içeriye doğru çektim. Hep seni torasiğin, hep seni o sırtından, sırtındaki omurga döndürecek. Tamam. Karnı iyice içeri çek. Dediğim gibi burada karın kası çalışırken aslında sana opsiyonel ve fonksiyonel bir vücut anahtarı da bırakıyoruz. Bedenini daha iyi kullanabilmen adına. 3, 2, 1. Bırak bakalım. Çok güzel. Şimdi gel. Yüzüstü pozisyonu. Şimdi biraz daha artık içeriği ateşledik. Biraz daha böyle nabzı yükselteceğim. Yine ellerimin üstündeyim. Benle beraber başla. 25 saniye istiyorum. 20 saniye de olur, 15 de olur. Yeter ki 4-5 seri en azından düzgün yap. Haydi bakalım benimle berabersin. Ayakları al geriye. Önce dizleri karnına çek. Aç. Aç kapat. Hop. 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 Sağ. Sol. Çek dizleri aç. Karın iyice içeride. Çek. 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 Devam et. Bırakma. Devam et. Bırakma. Devam et. Bırakma. Haydi bakalım. Çek. Çek. Aç. Aç. Ellerle yeri iyice it. Hep merkezinden. Hep merkezinden. İyice kullan. Karnını. Son kır. Aç. Kapat. Kon bakalım. Yavaşça gel geriye. Elleri uzat. Başını koy yere. İyice nefesine fokuslan. Gel bakalım. Şimdi son bir hareketim var. Yine side plank gibi düşün. Dirsek omuz aynı hizada. Plank'te normalde tek line hissetmiyor. Bu sefer line'ın bak bedenimin alt tarafı önde. Oturma kemiğimde değilim. Daha yumuşak dokumdayım. Tamam. Aldım ayağımı yukarı, elimi geriye. Önde buluştum. Bir. Yaptım. Hop ittim. Diğer tarafa geldim. Hop iki. İttim. Yerleştim. Bu. Bunu istemiyorum. Tamam. Tekrar it kendini.
Yukarıda buluş. Tekrar it kendini kol. Yukarıda buluş. İt kendini kol. Yukarıda buluş. Hep oturma kemiğimin yanındayım. Burada eğer çok zor geliyorsa sağa sola gitmek, tek taraflı da devam edebilirsin. Ama yapabiliyorsan hep tek seferde dönerek. Tek seferde dönerek. Haydi bakalım. Son bir tane daha yap. İt. Gel. Biraz matından dışarı taşabilirsin. Hiç önemli değil. Şimdi gel bakalım. Yüzüstü bırak kendini. Genelde arkadaşlar karın antrenmanlarınızı bana sorarsanız yapacağınız kardiyo antrenmanlarını önüne koyun. Ki özellikle mesela bisiklet ya da koşu bandına çıkacağın zaman gel yavaşça yukarıya doğru, bakışını yukarıya al. Omuzları rahat bırak. Burası seni zorluyorsa burada da kalabilirsin. Nasıl istersen. Burada da kalabilirsin. Yeter ki şu karın kaslarımızı biraz esnetelim. Diyordum ki bisiklete de koşu bandından önce böyle 100-200 tane 10 dakika karın yaparsanız bütün koşu bandları ve bisikleti aslında karnınızı daha çok aktif etmiş olacaksınız. Ya da herhangi bir egzersiz yapacağınızda bacak antrenmanında vesaire upper body'de karın antrenmanını bana sorarsanız öne koyup öyle başlayın. Biraz daha yağ yakımınızı tetikleyecektir. Bir de en önemli noktalardan biri karın arkadaşlar. Postür bozukluğunuz varsa karın zaten sizi öne doğru çekecek. Tamam. Gel bakalım aşağı bakan köpeğin. Öne doğru çekeceği için duruşunu biraz daha bozacak. O yüzden de şöyle göğüs kafesini iyice dizlerine doğru istersen dizlerini bükebilirsin. Omuz başlarını biraz ateşleyelim, öyle bırakalım. O yüzden karın çalıştıktan sonra mutlaka karın kaslarınızı esnetin. Yani yukarı bakan köpek olur, bedeninizi geriye verdiğiniz pozisyonlar olur. Çünkü kas yaparken göz çıkartmanızı istemem. Zaten bütün gün hareketleriniz öne doğru. Bunlara dikkat edin. Bir de son nokta şu. Hep duyuyorsunuz ama bunu da bu videoda söyleyeyim. Arkadaşlar karın çalışarak yağ yakamazsınız. Günde 1000 tane yemek yiyeceksiniz. Eğer kalori ayarı yapmıyorsanız, eğer besinlerden aldığınız mikroları makroları hesaplamıyorsanız yine karnınızdaki yağları, hele ki hep deriz hocam her şey gitti, çok azıcık bir yağım kaldı. Gitmez. O yüzden hem kalori açığı yaratacaksın, hem güzel antrenman yapacaksın, hem de ayrıca karın da bir kas sonuçta. Nasıl biceps bir kas çalışıyorsun, omuz bir kas. Evet, karın da bir kas. Ama arkadaşlar beden yağı buraya yarıyor. Bu yağları buradan yok etmen için yine buranın yağını karın çalış ama beslenmenle çöz. Çok güzel bir ders oldu. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.